Arkadaşlar hepiniz kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Nefislerin tezkiyesi hakkında vaaz örneklerine devam ediyorduk ve kitabımızın adı da bildiğiniz gibi Muhtarül Hadis. 10. derste kalmıştık değerli arkadaşlar. Dersimizin konusu abdestin fazileti. Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur. Ey iman edenler! Namaza kalkacağınız zaman yüzlerinizi ve dirseklere kadar ellerinizi yıkayın ve başınızı meshedip her iki topuğa kadar ayaklarınızı yıkayın. Eğer cünüp olduysanız boy abdesti alın. Eğer hasta olmuşsanız yahut bir sefere çıkmışsanız veya içinizden biri ayak yolundan gelmişse yahut da kadınlara dokunmuşsanız ve bu halde su bulamazsanız <laughs> o vakit tertemiz bir toprakla teyemmüm edin. Binaenaleyh niyetle ondan yüzlerinize ve ellerinize sürün. Allah sizin üzerinize bir güçlük yapmayı dilemez. Fakat iyice temizlenmenizi ve üstünüzdeki nimetinin tamamlanmasını diler. Ta ki şükür edesiniz. Maide suresi ayet 6. Resul-i Ekrem Efendimiz şöyle buyurmuştur sallallahu aleyhi ve sellem. Benim ümmetim kıyamet günü abdestin <coughs> bıraktığı eserden dolayı alınları, kolları, ayakları beyaz kimseler diye çağrılacaklardır. Sizden beyazlığını uzatmaya gücü yeten kimse bunu yapsın. Buhari bu hadis-i şerifte değerli arkadaşlar Buhari ve Müslim'de yer almakta. Not kısmında da yani abdestini kemal üzerine alarak kollarını yıkamakta, suyu dirseklerinden yukarı doğru aşırırsa, yani normalde değerli arkadaşlar kol dirseğe kadar buraya kadar yıkandığı için örnek veriyorum şuraya kadar devam ettiğiniz vakit bu ne oluyor? Allah Resulü diyor ki sizden beyazlığını uzatmaya gücü yeten kimse bunu yapsın diyor. Çünkü onları o şekilde çağıracaklar yani. Ve bu da nur olacak onlar için. Abdest azalarda nereye kadar ulaşırsa kıyamette de müminin süsü oraya ulaşır. Bu hadis-i şerifte Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetle Müslüman yahut mümin kul abdest alıp yüzünü yıkadığı zaman kendi gözüyle bakıp işlediği her günah yüzünden su ile veya suyun son damlası ile çıkar.
Ellerini yıkadığı zaman ellerinin yaptığı bütün günahlar ellerinden su ile veya suyun son damlası ile çıkar. Ayaklarını yıkadığı zaman ayaklarının yürüyüp işlediği her günah su ile veya suyun son damlasıyla çıkar. Abdestini alırken böylece günahları dökülür ta ki bütün günahlardan pak olarak çıkar. Bu hadis-i şerifte Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetle dikkat edin, Allahu Teala Hazretlerinin kendiyle günahlarını yok edecek, kendisiyle günahlarını yok edecek, derecelerini yükseltecek olan bir şeyi size göstereyim mi? Eshab, evet ya Resulallah dediler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem soğuk gibi müşkülatlı zamanlarda kemal üzere abdest almak, camilere çok adım atmak, kılınan namazdan sonra diğer namazı beklemektir. İşte bu düşman cephesinde nöbet beklemek, cihat etmektir. Bu hadis-i şerifte Müslim'de yer almakta. Abdest almak kamil imanın bir kısmıdır. Bu hadis-i şerifte Ebu Malik el-Eşari'de yer almakta. Ebu Malik el-Eşari'de rivayet edilmekte. Sizden kim abdest alır da abdesti kemal üzere tam yaptıktan sonra tek Allah'tan başka ilah olmadığına, ortağı bulunmadığına ve Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın onun kulu ve Resulü olduğuna şehadet ederim derse muhakkak cennetin 8 kapısı açılır. Muhakkak cennetin 8 kapısı ona açılır. İstediği kapıdan girer değerli arkadaşlar. Bu hadis-i şerifte Müslim'de yer almakta. Bunun Arapçasına hemen bir bakayım değerli arkadaşlar. Hemen La ilahe illallah'la başlaması gerekiyor. Hemen. Evet. Bulabildim mi? Bulamadım. Evet. <clears throat> Buldum değerli arkadaşlar. Kâle eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Evet değerli arkadaşlar, Arapçası buydu. Değerli arkadaşlar, böylelikle 10. dersimizin sonuna geldik. 11. dersimizde de görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.